Arkadaşlar selam. Bugün size on birinci disk yani kırık disk ve on üçüncü disk yani o sarılı diski göstereceğim. Evet, şuraya ilk önce disk yazdınız. Buradaki iki değişik diskimiz var. Müzik kutusunu almayı unutmayalım. Durun, yanlış yazdım. Heh, müzik. Bu neymiş ha, gümüş balığı. Buraya müzik kutusunu koydunuz. Ve ilk müzik diskinizde sağ tıkladınız. Dinleyin. Duymuş olduğunuz gibi böyle bir ses çıkıyor. Durun. Sonuna kadar dinleyin. Ve müzik bitti. Galiba bitti. Şimdi on birinci diski dinleyeceksiniz. Bu daha kısa.
Ve bu müzik de bitti. Arkadaşlar, on birin ne anlam taşıdığını açıklayayım. on birinci diskte bir adam bir yaratıktan kaçıyor. Arkadaşlar, Ensar Tutorial diye bir YouTuber da buna, yani o da benim arkadaşım oluyor. Warden'ın gelmesi diyor. Bakalım gerçekten doğru mu? Ben onun teorilerini izledim. Ama Ensar arkadaşımızın, yani tutorial arkadaşımızın teorisine göre bir ad-, o ad-, o sesini duyduğunuz adamı kovalayan kişi Warden'dı. Yani bence de öyle, Ensar'a katılıyorum. Ama on üç sizce nasıl bir anlam taşıyor? Arkadaşlar, yorumları açacağım. Ve yorumlarda belirtiniz diyeceğim. Arkadaşlar, buraya kadar da anlatacaklarım. Arkadaşlar, video buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Atarsanız çok sevinirim. İyi günler.